Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi sırada değerli konuğumuz aynı zamanda ekürüm, uzman estetisyen Cemile Der. Cemile Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Nuri Hocam. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok çok teşekkürler. Çok merak edilen şey var. Hemen ufaktan başlıyorum ben. Cilt yenileme nedir?
Evet, cilt yenileme aslında çok uzun uzadıya anlatılabilecek bir konu. E, çünkü birçok uygulama var. E, ben böyle kısaca, e, böyle anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. E, cilt yenileme, cildin üst katmanlarının belirli uygulamalarla soyulması, alttaki onarıcı hücrelerin harekete geçirilme işlemidir. Yani bir cilt gençleştirme uygulaması da diyebiliriz buna.
Peki hangi durumlarda cilt yenilemeye başvurulur?
E, şimdi şöyle, aslında cilt yenileme, e, ciltte problem olmasa da yapılabilir. E, tabii ki daha sağlıklı, daha fresh, e, daha neme doymuş bir şekilde görünmek için, e, başvurulabilir. Ama genelde benim danışanlarımda her zaman, e, problemli ciltlere başvuruyoruz.
Leke için diyebilir miyiz?
E, birçok sorun nedir bu sorunlar? Evet, leke, akne, skar onarımı için ya da şiddetli bir ergenlik dönemi geçirmiştir. Çok ciddi anlamda, e, iyileşmeyen akne izleri vardır. Yara yanık izleri vardır ya da e, belli sebeplerden vücut çatlamıştır, e, çatlak onarımı için gibi gibi sayılabilir. Çok ciddi anlamda, e, cilt uygulamalarına başvurabiliyoruz.
Peki cilt yenilemede tek bir uygulama yeterli olur mu yoksa birkaç seans önerir miyiz?
Şimdi aslında bu soru <laughs> o kadar kıymetli bir soru ki, e, şimdi cilt yenileme dediğimiz zaman hiçbir zaman cilt yenilemeyi tek bir uygulama olarak, e, yapamayız. Yani, e, geniş bir protokol oluşturmak gerekiyor. Nedir bu protokol içinde? Biraz da aslında bu protokolü cildin, e, cilt yüzeyindeki, e, sıkıntıya göre arttırılabilir ve uygulama sayısı değiştirilebilir. Kişiye göre farklı uygulamalar, e, yer değişebilir. Yani bir yol haritası çizilir cilt yüzeyindeki sıkıntıya göre. E, o yolculukta uygulamalar eklenebilir, değiştirilebilir. Şimdi, e, neden bu soru, e, çok iyi dedim? Çünkü şöyle bir yanlış algılama oluyor. E, danışan geliyor, bana diyor ki altın iğne mi, dermapen mi? Mezoterapi mi, P R P mi yaptırayım? Hiçbirini birbirinden ayıramayız. Bir tane işlemle asla sonuç alınmaz. Evet, tek bir uygulama atıyorum, bir mezoterapinin tek başına muhakkak ki sonucu var. Bir fraksiyonel radyofrekansın tek başına muhakkak ki sonucu var. Dermapen öyle, P R P öyle. Ama tek başına, e, sıkıntı duyduğunuz problemden kurtulmak imkansız. Biz bunu cilt yüzeyindeki sıkıntıya göre protokol şeklinde hazırlıyoruz. Bunun içine ev devam ürünleri de dahil. E, kimi danışan vardır, ona dermapene ihtiyaç vardır, kimisi vardır, fraksiyonel rezlere ihtiyaç vardır. Kimyasal peelinge ihtiyaç vardır, yosun peelinge ihtiyaç vardır. Hani hem mikro yenilemeye başvurabiliriz, e, cilt soyma uygulamalarına başvurabiliriz. Artı bir hekim uygulamalarına destek olarak, e, ekleyebiliriz ki bu olması gereken bir şey. Ee, şimdi genelde hep soruyorlar onu mu yapayım bunu mu yapayım ama böyle bir şey yok. Yani hiçbirini birbirinden ayıramayız. O bundan daha iyidir ya da bunu tek başına yaparsak sonuç alırsın, onu tek başına yaparsak sonuç alamazsın diye bir şey söz konusu değil. Bunu şöyle daha iyi e, anlatmak istiyorum. Çünkü ciddi anlamda çok belki siz de karşılaşıyorsunuzdur. P R P mi yapayım hocam, mezoterapi mi yapayım, gençlik aşısı mı olsun, altın iğne mi olsun, birini yapayım ama olmuyor. Yani e, kombine muhakkak ki gerekiyor.
Kombine tedavi gerekebiliyor.
Çok daha iyi bir sonuç için. Biz sabah kahvaltıda sadece bir yumurta ile güne başlayabiliriz. Ama biz yumurtanın yanına peynir koyuyoruz, yeşillik koyarız, bal eklersek, çok zenginleşirsek bizim için, beden sağlığımız için çok daha iyi olur. Ama biz tek başına yumurta yersem yumurta faydasız diyemeyiz. Ama desteklersek çok iyi sonuç alır. Bunu da bu şekilde düşünebiliriz. Ee, ne yaparız? Biz genelde e, mikro iğneleme ile cilt altında e, özellikle mikro iğneleme kime öneririz? E, açık gözenekler varsa, e, yara yanık izleri varsa.
Dermapen mi kullanıyoruz mikro iğnelemede?
Şimdi şöyle, dermapeni genelde ben cilt yüzeyinde iyileşmemiş e, yara izleri, yani böyle bir akne izleri varsa oradaki iyileşmemiş yaralar için e, iyileşme sürecini yeniden başlatmak için dermapene başvurabilirim. E, ama açık gözenekler varsa, skarlar oluşmuşsa cilt altı onarım bizim için çok daha önemli. Fraksiyonel radyofrekans, hatta altın iğne de diyebiliriz biz buna. Biz burada ne yapıyoruz? Cilt altına bir mikro iğneleme yapıyoruz ve bu mikro iğneleme sayesinde cilt altına kontrollü hasar veririz. Ve burada hücre yenilenmesi başlar, elastin lifler uyarılır e, ve bu Tabii ki şimdi biz burada e, altı iğne dediğimiz bu e, verilen fraksiyonel e, radyofrekans dediğimiz bir enerji de veririz.
Hasar verirken bir ürün kullanıyor muyuz?
Orada hasarı zaten ısıyla bir hasar da verir ve biz açılan bu mikro kanallardan elbette ki ürün kullanırız. Ürün neye göre kullanırız? Cilt gençleştirmesi anti-aging ürünler kullanabiliriz. Lekeye ihtiyaç varsa leke kullanabiliriz. Akne sorunu varsa akneye yönelik ürünler kullanırız. Muhakkak ki ev devam ürünlerini veririz. Ben bunu özellikle her uygulamada altın iğneyi öneriyorum. Çünkü bunun şöyle bir özelliği var. Bazen danışan diyebilir, benim kolajeni, ben direkt kolajeni iğneyle, enjeksiyonla bir hekim tarafından yapabilirim. Elbette ki yapılabilir. Çok da güzel sonuçlar olur. Ama bu mikro iğnelemelerin şöyle bir şey var. Vücudu biz aslında tembellikten kurtarıyoruz. Çünkü belli bir yaştan sonra vücut artık kolajen üretmez. Her geçen gün e, kolajen yıkımları artar. Ama ne yapıyoruz? Biz burada mikro, e, bu mikro iğnelemelerle verdiğimiz hasarla vücudun doğal yöntemlerle kendi kendine kolajen üretmesini sağlıyoruz. Yani burada vücudu çalışır hale getiriyoruz. İşleyen demir pas tutmaz. Vücut sürekli cildimiz çalışıyor, kolajen üretiyor. Elbette ki biz bu uygulamayı bir P R P ile, bir mezoterapi ile desteklersek Sonuç çok çok daha güzel olacaktır. Ama dediğim gibi yapılan uygulamalar, yani hazırladığımız protokoldeki uygulamaların türlerini diyeyim, tamamen danışanın cilt yüzeyindeki sıkıntıya göre değişiyor. Yani yanık izi olabilir, kesi izi olabilir, akne skar izi olabilir, leke problemi olabilir.
Akne skarı.
Bu tamamen kişiye ve cildinin hassasiyetine göre değişir.
İhtiyaca yönelik yapıyoruz bunların hepsini.
Kesinlikle ihtiyaca göre yapıyoruz.
Peki çok güzel anlattınız. Ee, biz bu işlemleri yaptırdık. Herhangi bir yan etkiyle karşılaşır mıyız?
Şöyle, normalde bu uygulamaların yan etkisi yoktur ama diyoruz, e, burada uygulayıcının e, kim olduğu önemli. E, doğru uzman ellerinde yapılmalı, tecrübe gerekiyor ve aynı zamanda dikkat edilecek e, husus da bu uygulamalar agresif işlemlerdir.
Tecrübe gerektiren bir şey.
Birçoğu. Uygulandığı mevsim çok önemli bizim için. Hele de benim gibi Adana'da yaşayan e, birileri için Adana'da bu uygulamayı her mevsim yapamayız. İlkbahar ayları bile bizim için ciddi sıkıntı yaratabilir.
Kış aylarından daha çok.
Tabii ki yani kış ayları, yani çok daha uygun aylardır. E, bu birincisi. Bir ikincisi, kış ayı dahi olsa uygulama yaptığımız danışanın e, iş hayatı, yani sosyal hayatı da bizim için önemli. Sahada çalışıyorsa biraz sahadan onu çekmek isteriz. E, hijyen bizim için önemli, güneşten korumak önemli. E, onun sosyal hayatına göre ayarlamak gerekiyor. E, bir ikincisi verdiğimiz ev ödevi dediğimiz ev devam ürünleri. Bunların hepsi bir bütündür. E, biz danışana güveneceğiz, onlar bize güvenecek. Her şey e, usulüne uygun bir şekilde dikkate alarak yapıldığı sürece hiçbir yan etkisi olmaz. Elbette ki agresif işlemler sonrası e, cilt yüzeyinde biraz sıkıntı olabilir. Bunlar yan etki değildir. E, bir dermapendir, kimyasaldır ya da yosun peeling gibi işlemlerde e, birkaç gün sonra cilt yüzeyinde kaşıntı olabilir. Ama bunun sebebi tamamen kuruluktandır ve biz özellikle e, bu tür uygulamalarda lütfen bol su için. Su çok önemli. Yani her zaman hayatımızda su çok önemli ama bu tür işlemlerden sonra daha da hassas olun. E, cildin nem e, dengesini korumamız gerekiyor. Güneş koruyucuyu kesinlikle aksatmamamız gerekiyor. Güneş koruyucu hep her zaman söylüyorum, hayatımızın her döneminde olacak.
Hemen kullandırıyor muyuz yoksa bir gün sonra falan mı başlıyoruz?
E, yaptığımız işleme göre hani kimyasal ya da yosun peeling yapıyorsak evet bir iki gün yıkatmıyoruz da ya da fraksiyon radyo frekans yapınca ürün sürüyoruz, bir iki gün yıkatmıyoruz ama o gün hassas, sonrasında muhakkak ki sürdürüyoruz. E, normal şartlardaki güneş koruyucu evet hep yaz kış kullanmamız gerekiyor ama bu tür uygulamalardan sonra özellikle yirmi bir gün maksimum koruma diyorum. E, danışanlarda şöyle bir yanlış e, şey oluyor. Bunu buradan da ona bir açıklık getireyim. E, bir kabuklanma oluyor, soyulma süreci oluyor. Soyulma süreci üç beş gün içinde biter. üç beş gün içinde bittiği zaman maksimum koruma sürecinde bittiğini düşünüyor. Çünkü alttan pırıl pırıl bir cilt geliyor ama hayır.
Maksimum koruma devam ediyor. En az yirmi bir gün. Ondan sonra da normal süreçte ürünlerine, güneş koruyucularına devam edecek. Bu tür şeylere, yani bu tür e, hassas noktalara dikkat edildiği sürece hiçbir yan etkisi olmaz.
Süpersiniz. Ağzına sağlık. Çok çok teşekkürler.
Rica ederim.
sekizde Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz uzman estetisyen Cemile Der ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.